Burası işte bizim babadan kalma toprak. Geldik, şehir hayatından bıktık.
Oğlum.
Burası bizim meyveleri ürettiğimiz yer. Görüyorsunuz. Koyuyoruz bunları kahvelerin içine. Konuralp Sanchez'le birlikte bu meyveleri değerlendiriyoruz.
Evet.
Kendisi o işin ustası. O daha iyi anlatır. Burada çok talep oluyor. Bize arkadaşlar soruyorlar. Biz de kahve yetiştirmeye başladık. Ama çok istediğimiz randımanı da alamadık. O yüzden içine bir şeyler koyuyoruz. Burada tanklarımız var. Bunun böyle bir pazarı varmış. Bize de söylediler. İşte portakal, limon kafamıza göre ekliyoruz.
Pomelolarımız var şu tarafta. Çeşitli infüzyon teknikleriyle kahveleri daha da meyvemsi hale getiriyoruz.
İsteğe göre istenilen miktarda koyuyoruz, ekliyoruz. Az isteyen oluyor, çok isteyen oluyor.
Talebe göre ağaç dikiyoruz. Hangi meyve isterseniz yetiştiriyoruz.
Aynen. Avokadolu isteyen oldu geçen gün. Dedik olmaz. O zor yani. Bazen çiçek ekliyoruz burada. Farklı çiçeklerimiz var. Güllerimiz var. Bunları ekliyoruz daha floral. Burası işte bizim babadan kalma toprak. Geldik, şehir hayatından bıktık.
Oğlum.
Bu yapıyor böyle. Bazen bunun kafa gidiyor. Yapıyor bir şeyler.
Bak şefim, bu yenmez.
Öyle mi?
Bununla anca kahve infüze edersin. Bak.
Hı.
Bu yenmek için uygun değil. Bunlar iri kabuklular. Bunların böyle kabuğunu ayrı fermante ediyoruz. İçini ayrı fermante ediyoruz. Suyuyla ayrı işlem. Mesela yıkama suyunda kullanıyoruz biz portakalın suyunu.
Evet. Yıkama tanklarımız da biraz ileride. Birazdan onu da gösteririz zaten size.
Onları da göstereceğiz. Evet.
Bizim hayrattan çekiyoruz suyu masraf olmasın diye. Bu sayede üretim maliyetimiz düşüyor. Daha uygun fiyatlı oluyor diye düşünebilirsiniz ama hayrat olduğu için tabii ki maşallah maşallah Allah.
Bununla kahvemizi hem yıkıyoruz hem infüze ediyoruz. Bu yenmez.
Bilmez, piç olur bu.
Aynen.
Yemem ben. O piç olur. Da güzel arkada farklı meyvelerimiz var. Hepsinden mevcut. Bunları kullanıyoruz. Birazdan oraya da gideriz. Burada işte bir Ar-Ge laboratuvarımız var. Bizim çardak. Köpeğimiz vardı, gitti. Onun için de işte kulübeyi kahveleri depolamak için kullanıyoruz. Bu şekilde yani. Talebe göre. Maşallah bak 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 şunlara bak hele. Bak hele. İşte burada tanklarımız da var. Onlar da geldi. Getir göster.
Şöyle örnek bir tankımız mevcut. Burada kavrulmuş kahveyi de infüze ediyoruz. Biraz koyu çıkıyor olabilir. Biraz iri bir şey bu kahve.
Kavurmada da koyu oluyor ama çok takılmayın ona.
Aynen.
Sıkıntı yok. Sıfır bitterness.
Mis gibi. Mikrolot. Mikro üreticiyiz biz zaten. Finka'la kurşunlu'da. Böyle Pacamara varyetesi bu.
Bu şekilde geliyor.
Bunu bütün bahçeyle fermante ettik.
Bir tane, iki tane daha geldi.
Bu mesela bizim full batch'imiz.
He, Gold serimiz Yellow Catuai.
Gold serisi. Bu yeni bitti. İstanbul'da bir müşterimiz var. Ona gönderdik. Sağ olsun depozitolu bidonlarımız geri gönderiyor. Geri gönderene on lira indirimli satıyoruz. Kahvelerimiz yirmi beş otuz dolardan başlıyor galiba. Değil mi?
Evet, yüz yüz elli dolara kadar çıkıyor.
elli mi? Çıkıyor. iki yüz dolar.
Talebe göre, içine attığımız meyveye bağlı, ne kadar meyve koyduğumuza bağlı, ne kadar beklediğine bağlı.
Dışarıdan meyve alıyoruz bazen. Ona göre tabii fiyat değişiyor.
Aynen.
Burada Yaşar Bey var. Kendisinden <laughs> gidiyoruz. Son dönemde popüler zeytinyağıyla getir kardeşim gene demleme. Zeytinyağımız da var hakiki. Şöyle gösterelim.
Özellikle Woodneck demleme çeşitlerinde kullanılan.
Orijinal. yüzde yüz gene bahçemizden.
Aynen.
Zeytinle infüze isteyen olursa yaparız. Onları ama birazcık daha böyle eski şarap şişelerinde tükettiğimiz, kendi tüketimimiz.
Daha çok Ege bölgesinin e, talep ettiği çeşitte olan kahvelerimiz için kullanıyoruz bunları.
Tüketmediğimiz şişeyi kullanmıyoruz kardeşim.
Bunlar da depozitolu aynı şekilde.
Bunu tükettik, tükettik, bitirdik. Hijyen birinci önceliğimiz. Temizledik. Hepsini, hepsi burada mevcut.
Şöyle bir ağaçtan örnek göstereyim. Farklı elek ebatlarında meyvelerimizi de elde ediyoruz. Kahvelerimiz de bu şekilde.
Bunu yakından da gösterelim.
Birazdan Orange Bourbonları göstereceğiz. Orange Bourbon yetiştiriyoruz burada. Gösterelim hocam.
Çiftliğimizi ziyaret etmek isteyenler oluyor. Onları bekliyoruz. Adresimiz belli. Havaalanından alabiliriz.
Transfer hizmetimiz de mevcut.
Aracımız mevcut, mevcut. Bekliyoruz hepinizi buraya ziyarete. Bahar aylarından itibaren güzel oluyor. Denizimiz var. Oraya da girebiliriz. Değil mi hocam?
Evet hocam.
Kayak isteyenleri kış aylarında bekleriz. Kayak opsiyonumuz mevcut. Ve güzel. Antalya içi aynı gün teslim. Şehir dışı haftada bir teslimatımız mevcut.
Biraz rakım olarak biraz yüksekte kalıyoruz. Kahve yetiştirdiğimiz, meyve yetiştirdiğimiz için. Her gün kargo çıkamıyoruz.
Evet.
Kargocular zorlanıyor biraz.
Zor oluyor. Oksijen çarpabiliyor.
Evet.
Bu gibi şeyler. Ama bekleriz. Güzel yani. Talep artıyor. Güzel bizim için. Güzel.
Var bunun bir, bir haftası daha var.
Olmuş olmuş.
Bir, bir hafta daha dursa
Yarın toparlanır bence ya. Çok da biraz infüzeyi fazla basarız.
ya işin kimyası sende, toprağı bende.
Meyvesini fazla basarız.
Olur.
Aynen.
Meyvemiz bol.
Arsa sahibimiz geldi. Gel. Arsa sahibimiz Ali Guzman.
Burada orange bourbonlarımızı yetiştiriyoruz. Bu şekilde. Bunlar daha tam olgunlaşmadı. Böyle bir tadına bakalım. Biz geleneksel yöntemlerle yetiştiriyoruz ürünlerimizi. Tadarak ilerliyoruz. Bizim kimyayla, biyolojiyle, fizikle işimiz yok. Burada isteğe bağlı. Bunları da fermante ediyoruz. Talebe göre bir tane difek yakaladım. Önemli değil. Kalitemiz aslında üst standartlarda. Hepsini böyle, buyurun hocam siz de tadın. Tadarak Bunun bir haftası daha var. Bir hafta on gün. İdeal. Orange bourbonlarımız, Yellow Catuai'lerimiz, Red bourbonlarımız, zeytinyağlarımız, meyvelerimiz, sebzelerimiz. Ne ararsan var. Yeter ki isteyin. İsteyin, biz yapalım.
Burada pagarama, paga, pagarama, pakamaralarımız var. Öyle maşallah bu sene biraz büyük oldular. Ağaç da büyüyemedi. Bir de aşağı doğru gittiler o yüzden. Görüyorsunuz bu şekilde. Biraz iyiler bu sene yani maşallah var. Çok memnunuz. Buradan ilgilenen kavurucu arkadaşlar varsa bize ulaşsın. Bu kadar kaldı elimizde. Herhalde bir kere ikavaya atarlar. Ondan sonra da atamazlar. Güzel yani, kaliteli. Dilerseniz bunları tabii infüze şekilde de sizlere ulaştırabiliyoruz. Hepsi mevcut. Dediğim gibi Antalya içi aynı gün teslim. Şehir dışı kargomuz var. Bal da var. Hocamın sesi de maşallah bu şekilde. Şimdi yıkama istasyonuna doğru gidiyoruz. Orada işte istasyonumuza bakacağız. Bizim tabii burası çiftlik olduğu için birazcık akşamları karanlık olabiliyor.
Koşullar zor ama çiftçiler çalışıyor. Gece gündüz çalışıyoruz.
Çift, çiftçilik çok zor. Hayvan şeyleri falan. Bu da birazcık tabii sıkıntılı durumlar söz konusu. Yerel halkla bazen problem yaşıyoruz. Çok ziyaretçimiz var. Kahve meraklısı çok. Herkese hitap etmeye çalışıyoruz. Yılan yoktur değil mi lan?
Çiftliği ziyaret ettiğinizde kalacak yeriniz de mevcut. Öyle hizmetimiz de var. Sadece La Palma El Tucan'ın değil, Finca La Kurşunlu'nun da bir oteli mevcut.
Finca la Kurşunlu mu, Finca El Kurşunlu mu?
Finca El Kurşunlu da olur, Finca La Kurşunlu da olur. Farklı dillerde, İspanyolcanın farklı lehçelerinde farklı şeyler olduğu gibi bizim de.
Geçen Ankara'dan ziyaret edenler oldu. Finca la Kurşunlu oldu. <laughs> O yüzden arkadaşlar çok da şey yapmamak lazım.
Kesinlikle. <laughs>
Şu an ellerim havada. <laughs> İki elim havada.
Başım belada.
Şimdi
Siz isteyin, biz infüz edelim.
ses. Yıkama istasyonumuza neredeyse geldik.
Bundan iyisi Şam'da Bourbon. Neydi?
Hocam ne vardı çiftliğimizde, bir sayar mısın tekrar, arkadaşlara hatırlatma olsun.
Sayalım. Bu çiftlikte Pacamara, Yellow Catuai, Bourbon, Red Bourbon, Yellow Bourbon, Bourbon demiş miydim?
Dedin dedin.
O da var.
Hepsi var.
Pakamara, pakas, alayı var. Ne ararsan. Hay, siz isteyin, siz talep edin.
Geyşalarımız.
Biz o varyeteyi bulur, ekeriz.
Yeni bir yeni bir varyete buldu kendisi geçenlerde.
İcabında infüz de ederiz. Evet.
Ne oldu adı hocam?
Katurralp.
Görüyorsunuz burası yıkama istasyonumuz.
Çekirdeklerimizi burada yıkıyoruz. Bu şekilde. Tabii faturayı biraz geciktirdik. O yüzden sularımızı kesmişler. Önemli değil. Natural işleriz. Hani işleriz.
Açlarız. Hepsi var. Mevcut.
İşleriz.
Gülümüz var. Buraya bazen dediğim gibi gül atıyoruz.
Şöyle.
Rose serimizin gülü. Rose. Gül rengi gül. Bu şekilde yani minik bir yıkama istasyonumuz var. Mikro işlem mevcut. Ee, büyük çalışmıyoruz. Küçük çalışıyoruz. Küçük küçük. Bu şekilde arkadaşlar. İşte çiftliğimiz böyle hiçliğin ortasında.
Şurada fermantasyon tanklarımızdan biri var.
Tankımızı da gösterelim.
Nisan Guzman. Gösterelim.
Bu tank belediyeden aldık.
Burada
Bu şekilde bir çiftliğimiz var. Hepinizi bekliyoruz. Saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Numune isterseniz de aşağıdaki adresten ulaşabilirsiniz arkadaşlar.